Bilindiği üzere son günlerde alkolden vefat eden insanların sayısı artıyor. Artmasının tabi sebebinin çok iyi irdelenmesi lazım. Bizim önerilerimiz veyahut yapmış olduğumuz şikayetler zaten bandürülü olmayan, aynı zamanda hologramlı, güvenilir noktalardan alınması veya gittiğiniz herhangi bir yerde kapağınızın yanında açılmasının gerekliliği var. Ancak biliyorsunuz alkol düzenleme kurunu yapmış olduğu e, denetimler yeterli de olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü bu iş illegal yapılan bir şey. E, fiyatların çok yüksek oluşu bu hem kaçak alkolün artmasını hem de içen sayısının e, çok ucuza mal edilen bu metil alkolden kaynaklanan e, içkinin yapımındaki e, hatalardan kaynaklanan sorun. Bunun ee, insanların ölümünün e, veyahut bunu yapanların bu kadar cezai müeydelerle serbest kalmalarının caydırıcılığının olması lazım. Bu müstakilen bir kurum olup e, bunun denetlenmesiyle ilgili aynı zamanda vatandaşın da bilinçlenmesi lazım. Yani insanlar göz göre göre ya sakat kalıyor ya vefat ediyor. Geriye kim kalıyor? Gözyaşlı aileler. Kim bunu icat etti diyorlar. Dolayısıyla bunun sonuçlandırılması çok önemli. Bir an evvel bu konun üzerinde tabii ki emniyet güçleri, tabii ki ilgili bakanlıklar denetimlerini yapıyor. Ancak otokontrolleri vatandaş yapmalı. Yani hem hologramlı, hem güvenilir noktaların dışında tüketen insanlar için bu bir antikap oldu. Artık insanlar gerçekten de e, gerçeğiyle ile taklit edilenlerin ayırmada ee, zorlanıyor veya zorlanmasına da gerek kalmıyor ucuzuzu tercih ediyor. Dolayısıyla yapılan ve birebir olan şişelerdeki bunları mutlaka e, daha kontrolü bir şekilde yasaya edilmesi lazım ve bunları e, bütün e, bu kolluk kuvvetleri hem yerel hem emniyet güçleri hem kaçakçılık aynı zamanda da bu tarım Bakanlığı'nın tütün üst kurulunun denetlemesinin gerekliliği aynı e, vasıfta olan e, bu şişelerin benzerliğini ayırt edecek bir mekanizmanın geliştirilmesi lazım. Yoksa yazık oluyor kaybettiğimiz canlı. Dediğiniz <laughs> üzere bu metil alkolün ayrıştırılıcı bir madde ilave edilmesi lazım. Nasıl havuzlarda bu tedbirler olunuyor, renk değişiyor. Dolayısıyla ya koku ya da renk değişmesini sağlayacak materyallerin kullanılması lazım. Aynı zamanda biliyorsunuz bu kaybettiğimiz canlar terör kadar tehlikeli. Terörden daha fazla canların gittiği bir alkolden ölen sayısı her gün televizyonlarda halkın izlediği konu oldu. Dolayısıyla gerçeğiyle sahtesinin farkının yapılabilmesi söylediğim tedbirlerle olur.